Və ümid edirəm ki, projemiz davamlı olacaq. Gələcəkdə də sizinlə bərabər projelərdə çalışacağıq. Bildirmək istərdim ki, hal-hazırda ə, təhsil sahəsində Azərbaycanda da böyük e, projelər həyata keçirilir. Təhsil reformaları aparılır. Artıq e, ibtidai təhsil səviyyəsində və digər e, böyük siniflərdə STEM layihələri həyata keçirilir, icma sinifləri və digər belə deyək ki, layihələr, e-twinning layihələri böyük həvəslə həyata keçirilir və biz də çox şadıq ki, bu gün bu layihədə qardaş ölkəmiz olan Türkiyə
Ee, Şarafat öğretmenim, bağlantınız kesildi sanırım. Ee, ben mi duyamıyorum acaba arkadaşlar, yoksa size ses geliyor mu?
Gelmiyor hocam.
Gelmiyor değil mi?
Hı hı.
Sanırım bağlantı kesildi.
Nihal Hocam, iyi akşamlar.
Buyurun hocam. İyi akşamlar, iyi akşamlar müdürüm.
Hepiniz, hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hocam bu e, I D, I D ve şifre varsa onu da paylaşabilir misiniz? Bilgisayardan girenler için soruyorlar çocuklar da.
Ee, hocam şöyle nasıl paylaşabiliriz onu?
Aynen.
e,
WhatsApp grubundan paylaşırsanız biz atarız öğrencileri.
internet problemi yarandı deyənə.
Ha, Şarafat öğretmenim, merhaba, hoş geldiniz tekrar. Evet, internetinizde sıkıntı vardı sanırım.
Bəli, bəli, bu səbəbdən e, yarımçıq qaldı və e, onu bildirmək istəyirəm ki, e, biz də layihəmiz üzərində çalışacağıq ki, çox fəal iştirak eləyək. E, projemiz e, mutluluqla sona çatsın və əlimizdən gələni yapacağıq inşallah. Çox sağ olun ki, bizi e, öz projenizə qoşmusunuz və uğurlar diləyirəm.
Ee, biz de çok teşekkür ediyoruz. Ee, diğer arkadaşlarım adına da, proje ortaklarım adına da öğretmenim. Çok sağ olun desteğiniz için. Hocam şifreyi paylaştım ben. Evet, e, Mehmet Bey de aramızda şu an.
Teşekkür ederim hocam.
Başlayabiliriz sanırım. E, diğer ortaklarımız da burada mı? Ben göremiyorum ama bana bir destek olursanız.
Sanırım herkes burada. Peki. Herkese iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Ee, çocuk öğrencilerimizden ricam, eğer mikrofonlarını sessize alırlarsa e, daha sağlıklı ilerleyecektir toplantımız. En sonunda zaten onlardan da sorularını alacağız, sorusu olanların. E, şimdi aramızda çok değerli konuğumuz Mehmet Haluk Yüksel Bey var. Kendisi e, şu an Van'da veteriner hekim olarak görev yapmakta. E, Samsunludur kendisi, evli ve iki çocuk babası. Aynı zamanda Elazığ Fırat Üniversitesi mezunu ki bizim ortaklarımızdan birisi de Elazığ Doğukent Ortaokulu. Güzel bir tesadüf oldu bizim için. Çok teşekkür ediyoruz kendisine aramıza katılıp bizi çok değerli bilgileriyle paylaşacağı için. Mehmet Bey, tekrar hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ben sizinle ekran paylaşımını yapacağım ama öncesinde bir arkadaşlarıma, diğer proje ortaklarıma bir söz hakkı vermek istiyorum.
Hoş bulduk Seval Hanım.
Kendileri de size merhaba demek isteyeceklerdir.
Tabii.
Öncelikle değerli müdürümden başlayacağım. İsmail Hocam, Atatürk Ortaokulu müdürümüz kendisi, proje ortağımız aynı zamanda.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar hocam.
Bağlantıda biraz sorun yaşadım da bağlandım herhalde. Sorun yok değil mi?
Sorun yok hocam, buyurun.
Evet, proje ortaklarımıza hepsine ayrı ayrı öğrenci teşekkür etmek, teşekkür etmek istiyorum. Ben şu anda ben şu anda kimi görüyorum?
Benden kaynaklanıyor zannediyorum.
E, Aysun hocamla yan yana olduğunuz için sanırım İsmail hocam ha, e, şey oldu, <laughs> ses yankılandı.
İyi. Evet, bağlanmaya çalışıyordum.
Hı hı.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor, geliyor hocam, buyurun.
Hı hı.
Evet, e, tekrarlıyorum. Tüm arkadaşlarıma, projeye dahil olan öğrencilerimize, öğretmenlerimize, yurt dışındaki arkadaşlarımıza hepsine iyi akşamlar diliyorum. Ayrıca özellikle size teşekkür ediyorum hocam. Böyle bir projeye e, bizi dahil ettiğiniz için.
Salam olsun.
Şimdilik bu kadar.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ee, Alpay hocam, Doğukent Ortaokulu Müdürü kendisi. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk. Ee, sağ ol hocam. Ee, başta programı e, bize e, konu hakkında bilgilendirme yapacak olan e, Mehmet Hocam olmak üzere değerli müdürüm, diğer öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
İnşallah e, güzel bir e, ürün ortaya çıkaracağız diye umuyorum. E, hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Elazığ'dan sevgiler, saygılar.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Aysun hocam, Gölköy Hürriyet Ortaokulu müdürümüz kendisi. Proje kurucu ortağımız aynı zamanda.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Ee, ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, projede emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir toplantı olacağını umuyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam. Ee, Elif hocam, Doğukent Ortaokulu'ndan yine İngilizce öğretmenimiz kendisi. Merhaba hocam.
Merhabalar herkese e, ve Mehmet Bey'e de hoş geldiniz demek istiyorum. Yani bu toplantı projenin haricinde gerçekten ilgimi çeken bir toplantı olacak gibi de duruyor. Ee, geçen gün grupta da paylaştığımız gibi Alpay Hocam ve öğrencilerle hayvan barınağına da gittik. Yani gerçekten bu projede zevkle çalışıyorum. Ee, bundan sonra da yani hep birlikte e, zevk e, yani kendimize şeyler katarak çalışacağımızı umuyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederiz Elif hocam. Sağ olun. Ee, Çiğdem hocam yine e, Ordu Gölköy Hürriyet Ortaokulu Müdür Yardımcısı kendisi. Buyurun hocam.
İyi akşamlar herkese. Ee, hoş geldiniz diyorum. Ben de bu projeye dahil olmaktan mutluyum. İyi akşamlar şimdiden. Başarılar.
<laughs> Çok sağ olun hocam. Ee, Vahdettin hocam, Gürgentepe Cumhuriyet Ortaokulu öğretmeni kendisi.
Merhabalar hocam.
Merhaba. Geçmiş olsun bu arada, bir Covid geçirdiniz.
Merhabalar.
Şu an karantinadasınız sanırım.
Aynen aile bu. Aynen hocam. Bu akşam bitti inşallah. Aile boyu bir Covid geçirdik. yirmi gündür evdeyiz.
Çok geçmiş olsun.
E, Son süreçte e, dahil olamadım bazı şeyler ama inşallah önümüzdeki süreçte birazcık da aktif olmaya çalışacağız hocam. İnşallah hani e, gerekli çalışmaları sağlarız diye düşünüyorum.
İnşallah. Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Ee, Salih hocam, burada mısınız? Ee, sesiniz kapalı şu an, konuşuyorsunuz ama Salih hocam. Atatürk Ortaokulu e, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeni kendisi. Mikrofonunuz kapalı Salih hocam.
Kusura bakmayın, bir yandan derse katıldığım için açamadım.
Rica ederim.
Herkese başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Projedeki bütün ortaklarımıza teşekkür ediyorum şimdiden. Emeği geçecek herkese.
Çok sağ olun hocam.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Biz teşekkür ederiz. Emre Hocam burada mı acaba? Kendisi e, yine Covid'li karantinada olan bir öğretmenimiz. Burada mı acaba Emre Hocam?
Seval Hocam buradayım. İyi akşamlar herkese. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama e, merhabalar, iyi akşamlar diyorum herkese.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Başarılar diliyorum. Bu şekilde.
<laughs> Çok geçmiş olsun tekrar hocam. İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederim.
Ee, Konuşmadığımız kimse yok galiba. Evet. E, Mehmet Bey, tekrar hoş geldiniz diyoruz aramıza.
Hoş bulduk Seval Hanım.
E, ben şimdi sizi host yapacağım.
Ee,
Yani ev sahibi yapacağım. E, bir dakika bir.
tamam. Sesimde bir sorun yok değil mi? Şu an.
Yok hocam, gay- gayet iyi, sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.
Bir dakika.
Tamam.
Ee, evet, şu an oturum sahibi sizsiniz. Ekran paylaşımı yapabilirsiniz hocam.
Tamam. Yani e, buradaki misafirlerimize şimdiden kusura bakmayın diyorum. İlk defa Zoom kullanıyorum ben. E, bu aşamada bir yanlışlık yaparsam şimdiden özür dilerim. Bir bakalım, deneyelim.
Rica ederim.
E, oldu mu?
Gayet iyi.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Tamam Seval Hocam. Müsaadenizle e, başlayayım ben sunumuma. E, size ve Aysun Hocama bu projeye beni dahil ettikleri için nacizane bir veteriner hekim olarak katkıda bulunmak güzel. E, Covid geçiren, geçiren hocalarımıza da şimdiden geçmiş olsun diyorum. Allah şifa versin diyorum. E, malumunuz e, hayvan e, hayvan hakları çok önemli günümüzde. Bizim de can dostlarımıza e, her zaman destek olmamız e, gerekiyor bu konu hakkında. E, yaşadığımız dünyada biliyorsunuz bizim bizden başka hayvanlar da yaşıyor. Ve bizim de e, onlarla iletişim içerisinde olduğumuz e, çok eski çağlara da dayandığı bir gerçek. Zamanla tabii bu eski çağlardan e, gelerek günümüze kadar e, hayvanlar eskiden işte taşıma aracı olarak kullanılırken şimdi süs hayvanı olarak kullanılmaya başlandı. Deney hayvanı olarak kullanılmaya başlandı. E, ve insanoğlu da doğası gereği galiba hayvanlara da zarar vermeye başladı. Maalesef. E, e, tabii bununla alakalı günümüzde e, yasalar da gelişti. E, insanoğlu zarar verdikçe, sesimde bir sıkıntı yok değil mi Seval Hocam?
Yok hocam, gayet iyi, sıkıntı yok.
Ben, ben bir tepki, tepki alamayınca sanki <laughs> anladım, anladım, anladım.
Ben e, ol, olduğu, zaman, olduğu zaman ben e, ufak şeylerde bulunurum. Sıkıntı yok, siz rahat olun, gayet iyi.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Ya bu eski çağlara kadar dayandığı için e, bilinen en eski yasalar Mezopotamya kil tabletlerinde ortaya çıkartılmıştı. E, bunlardan en önemlisi ve en bilineni Hammurabi yasalarıydı. Şimdi günümüzde de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda hayvan refahı ve hayvan hakları yasaları kavramları oluştu. E, ve biz de bunlara uymaya çalışıyoruz. E, hayvanlara fiziki, psikolojik açı, açıdan, e, pardon, slide'da bir sıkıntı mı oldu da? Dediğim gibi ilk defa Zoom üzerinden kullanıyorum. E, Bu yasalar çerçevesinde insanların e, hayvanlara fiziki ve psikolojik açıdan acı çektiren deneyler yapmak e, yaptıkları, hayvanların insanların eğlencesi olsun diye yararlandıkları için e, zorunluluk olmaksızın bir hayvanın öldürülmesi, çok sayıda yabani hayvanın öldürülmesi bu yasaların çıkmasında öncülük etti. E, çok eski zamanlarda işte Peygamber Efendimiz zamanında Hazreti Ömer'in bir belediye başkanı olduğu dönemlerde ağır yük taşıyan develere e, eziyet eden kişilere karşı e, almış olduğu ağır tedbirler de var. E, ki o zamandan beri hayvanlar, hayvan hakları korunuyor diyebiliriz. Türkiye'de iki bin üç yılında beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun çıkartıldı bununla alakalı ve e, e, ya, bazı konular yasaklandı. E, bunlar kısaca hayvanlara kasıtlı olarak kötü davranmak, acımasız ve zalimce işlem yapmak, dövmek, aç susuz bırakmak, aşırı sıcak ve soğuğa maruz bırakmak, fiziksel ve psikolojik acı çektirmek gibi. Ee, biraz önce bahsettiğimiz aşırı fiziksel aktivitede çalıştırmak, hasta hayvanları, gebe hayvanlara eziyet etmek gibi. Ee, bunlarla alakalı e, yasalarımız çıktı.